Şahin Usta! 5 tane ip yok.
İleride iyi olur yani. Şu anda zor.
Zor.
Hiç arabadan inmeden servisleri tamamlıyoruz.
Herkes. Evet. Bir de insanlar şaşkın halde nereye gideceklerini bilemiyorlar.
Bu bir iki gün içinde oturur yani.
Evet.
Böyle ilk gün şimdi.
Evet.
Yarın 2 gün içinde falan herkes nerede ineceğini bineceğini.
Bir de çok sıkışık görünüyor trafik.
Evet, sıkışık.
Pek alışık olmadık bir durum herhalde.
Ya 2 gün içinde kapalı olduğunu bilenler buraya girmez. Ufak arabalar falan.
Evet.
Yani büyük, büyük arabalar mecburen giriyor da.
Evet.
Ya 2 gün içinde normale döner.
Abi mahvettiler ya. Hiç böyle gereksiz bir şekilde aniden yolu kapatmak doğru değil. Bir de bu düzenleme gerekiyorsa da bu şekil olmayacaktı. Yanlış bir şey.
Bayağı sıkışıyorsunuz herhalde.
Tabii ki ara yolları kullandık. Bugün pazar, yarın aslında sabahleyin kıyamet kopacak. Şimdi yine pazar günü fazla trafik yok. Yolu geçiştireceğiz ama pazartesi sabahı ne olacak? Çok yanlış bu uygulama. Hiç zor durumdayız, zor durumda.
Zor durumda mısınız?
Ben yalnız değil, vatandaşlar da binen müşteri de ne yapacağını bilmiyor. İşte turist ya arabada burada indirdim, adam sağa sola bakıyor, burası Taksim Meydan mı diyor. <laughs> Hani durum bundan ibaret.
Vallahi işler.